Benim beklediğim daha önce gelecek ayrılıklar var. Bakambu'dan daha önce gelecek ayrılıklar var. Bunlardan bir tanesi Victor Nelsson. Victor Nelsson'un İngiltere'den talipleri var. Bunlardan sonuncusu da Fulham. Tottenham zaten talip. Tottenham'a gitme ihtimali var oyuncunun. Bana kalırsa ne yapılacaktı biliyor musunuz? Yani hani böyle yedek kalacağına oyuncu değeri düşeceğine ki bana kalırsa 12 milyon euro bandına falan gider bu şartlardan sonra. Tottenham'la şöyle bir şey yapılabilirdi. Oraya geri dönüyorum. Madem Davinson Sanchez alınacaktı, transfer döneminin şöyle gerisine döndüğümüz zaman Tottenham'ın Nelsson için Davinson Sanchez artı bir miktar para şeklinde teklifi vardı. Zaten 9 milyon euro gibi bir rakam verdiniz. Üstüne para alacaktınız Davinson Sanchez'in üstüne. Bana kalırsa Nelsson Davinson Sanchez'le takas yapılabilirdi ama artık olan oldu. Nelsson'un ben devre arasında çok büyük bir aksilik olmazsa ayrılmasını bekliyorum.